Sayın Vekilim, sayın misafirler, değerli konuklar, siyasi partilerin çok değerli başkanları ve yöneticileri, oda başkanı, başkanı ve yöneticileri, İl Genel Meclis üyesi arkadaşlarımız, değerli muhtarlarımız, hanımefendiler, esnaf arkadaşlarımız, köylülerimiz ve siyasi partilerin diğer yöneticileri, aynı zamanda basınımızın güzide temsilcileri ve canım kadar sevdiğim çok değerli Pamukova hemşehrilerim. Bugün buraya bu derneğimizin açılışını yapmak üzere gelmiş olmanızdan dolayı, teşrif etmenizden dolayı, değerli vakitlerinizi bırakıp buraya mesainizi harcamanızdan dolayı şahsım ve halkım adına hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Değerli konuklar, bu gibi kültür dernekleri ülkemizin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin zenginliğini ortaya koyuyor. Kültür zenginliğini ortaya koyuyor. Bunlardan bir tanesi de ilçemizdeki bu kültür zenginliğinin bir parçası olan arkadaşlarımız, başkan ve yöneticilerine de teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kısa bir zamanda böyle bir derneği kültür faaliyetlerini sergilemek üzere kurmuş olmuşlarından dolayı teşekkür ediyorum. Biz tabii ki Pamukova'daki bu kültür derneğinin diğer derneklerle beraber birlik ve beraberlik içerisinde, bir bütün içerisinde zenginliklerimizi ortaya koymanın gayretleri içerisinde olacaklarından hiç şüphemiz yoktur. Malumunuz biz bu derneklere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince destek vermeye çalışıyoruz. Bundan sonra da hangi dernek olursa olsun devletimizin, ülkemizin, insanımızın, halkımızın birlik ve beraberliğini muhafaza ettiği sürece bu gibi kültür derneklerine destek vereceğimizi kimsenin şüphesi olmasın. Bu vesileyle ben bu derneğimizin kurulmasında emeği geçen başkan ve yöneticilerine ve perdenin arkasında olan esnaf arkadaşlarımıza, Pamukova hemşehrilerimize, köylülerimize, muhtarlarımıza, ilçe başkanlarımıza, il genel meclis üyesi arkadaşlarımıza, tüm dernek ve yöneticilerine hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hepinize saygılar sunuyorum.